Gelecek kolay gelecek. Yakında gelecek kolay.
Yavaş yavaş. Makineyi takip edelim. Makineyi takip edin, ona göre çekin.
Yani içeride arkadaşlar birisi yani dış kapatma dışarıda. Evet.
Biliyorsunuz ülkemizi sarsan büyük bir afetten geçtik. Biz de okul olarak arkadaşlarla bir araya geldik. Bu kış günlerinde, soğuk günlerde o insanlara nasıl yardımcı olabiliriz diye. Ve bunun sonucunda çadır yapmaya karar verdik. Bir nebze de olsa insanları bu soğuktan korumak amacıyla Kemalpaşa Halk Eğitimi'yle birlikte ortaklaşa hareket ederek okulumuzda bir atölye kurduk ve çadır üretimine başladık. Halk Eğitimi bünyesinde bulunan öğretmenler, usta öğreticiler ve kursiyerler dikimini yapıyorlar. Çadırın iskelet kısmında yine bizim metal teknolojileri öğretmenlerimiz ve öğrencilerimiz yapıyorlar. Şu ana kadar 4-5 gün içerisinde 8-9 tane ürettik. Hedefimiz 100 çadır. Yapılıyor. Buradan sevkiyatını yapıyoruz. Hangi bölgede ihtiyaç varsa, Kahramanmaraş'sa Kahramanmaraş, Hatay'sa Hatay, Adıyaman'sa Adıyaman. Nereyi bildirirlerse bize oraya sevk ediyoruz. Bizim ürettiğimiz çadırlar 16,5 metrekare. 4 kişilik çadırlardan ibaret. Bu çadırı yapmadan önce de zaten Kızılay'ın çadır fabrikasına gittik. Ziyaret ettik. Nasıl yapıyorlar? Teknik altyapıya, bilgi birikimine sahip olduk. Ondan sonra başladık. İnsanları soğuktan korumak amacıyla çadır içi soba üretimi yaptık. Bunu da bugün en son 210 adet ürettik ve bugün sevkiyatını gerçekleştirdik. Hepsi gönüllülük esasına dayalı zaten. Arkadaşlar o televizyonlarda görüyoruz acı çeken insanları. Onlar için yaptıkları her çadırda, attıkları her imlekte büyük bir heyecan duyuyorlar, mutluluk yaşıyorlar, onlara faydamız olacak diye. Çadırlarımız alev yürümez özelliğine sahip, nem almıyor, su almıyor, soğuktan koruyor, yanmaz özelliğe sahip çadırlar. Çadırımızın örnek hali arkamda gördüğünüz şekilde iskeletini yapıyoruz. Sonra da dikilmiş olan kumaşları giydiriyoruz iskelete.
Kumaşlarımızı, malzemelerimizi aldık deprem sonrasında. Halk Eğitim Merkezi ve Mopak Lisesi işbirliği içinde yapıyoruz.
Burada benle birlikte Halk Eğitim Merkezi usta öğreticileri ve öğrencilerimiz hep birlikte bir çalışma yürütüyoruz. Hedefimiz 100 çadır, günlük 3 tane çadır üretiyoruz. Arkadaşlarımız depremden çok etkilendiler. Sağ olsunlar öğrencilerimiz de kursiyerlerimiz de aynı şekilde. Hiçbiri hayır demeden gönüllü olarak çalışmalara katıldılar, aktif olarak. O yüzden bu başarıyı biraz onlara da borçluyuz. Tabii ki temennimiz bundan sonra bir daha deprem yaşanmaması. Elimizden geldiğince çok fazla çadır üretmeye çalışacağız. Tabii dediğim gibi yine sınırlarımız belli, öğrencilerimizle geliyoruz. Hedefimiz 100 çadır. Ama bunlar bitti, katlanacak.
Ya ama beni sinirlendirme ya.
Tamam, o ne?
Düşünüyorsun.
Enes çağırdı.